Vav Wear, kırk yıllık tekstil ve askeri kıyafet üretim tecrübesini modern tasarımlarla müşterilerine sunan taktik ve outdoor giyim markasıdır. Uzun yıllar içerisinde sahada edinilen ergonomi, dayanıklılık ve tasarım tecrübesini Taktik Store ismiyle müşterileriyle buluşturuyor. Hemen her platformda detaylı ürün bilgisi ve görselleriyle var olan Vav Wear, kısa sürede sektörün öncü markası haline gelmiştir. üç bin metrekare kapalı alanda geleneksel tecrübe aktarımı gözetilerek üretim yapılıyor. Deneyimli çalışanların kaliteli ürünün ana parçası olduğu bilinciyle usta çırak ilişkisi ve sürekli gelişim politikasını zinde tutuyor. Ülke içinde en beğenilen markalar arasına giren Vav Wear, uluslararası pazarda da adından söz ettirmeyi başarmıştır. Tasarımdan dikime kadar titizlikle yürüyen süreçte tüm ürünler profesyonel kullanıcılar tarafından onayı alınarak outdoor ve taktik giyim seven müşterileriyle buluşturuyor. Her geçen gün daha iyiye ulaşmayı, ürünlerini kullanan müşterileriyle sevgi bağı kurmayı hedefleyen Vav Wear, dünya çapında bilinir ve üst sıralarda olma hedefinde emin adımlarla ilerliyor. Vav Wear.